Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı sabahlar abi kardeşler. Bir 5 gün falan ortalama şey verdik. Allah'ın izniyle. Formula 5 balgam ilacımızı sularına litre başına 2 milim olarak kattık. Şimdi bitti. Probiyotik olarak da doğal solunum yolu enfeksiyonu rahatlaması adına, yeme iştahlandırması adına, daha çok dirençli vücut ısısını da arttırması adına doğal ev yapımı şalgamımız var. Bu şalgama 5 litrelik bu şeye, üzüm sirkesine falan aldanmayın. Sadece bidonu kullandım. 5 litrenin hemen hemen 4 litresine kadar, 4,5 litresine kadar hemen hemen suyu doldurdum. Göz kararı da artık alıştığım için böyle rengi morumsu olacak. Şöyle rengini de göstereyim. Şalgamı kattım kardeşler. Kettle'da da suyu ılıttım. Fazla sıcağa gerek yok. Hafif ılıdı mı zaten yetiyor. Kaynar su vermek zorunda değiliz. Üstüne o suyu ılıtması, hani çeşmeden direkt akıyor ya, o suyu ılıtması adına böyle üstünü suyla ekliyorum. Yukarıya çıkınca da zaten kuşlarımıza az bir şey ılıdı zaten. Kuşlarımıza vereceğiz. Sabah yemlemesi, sulaması olarak. Şimdi buradan bunu da dile getirmek istiyorum. Çoğu abi kardeşler ne yapıyorlar? İster istemez efendime söyleyeyim, akşamdan akşama yemliyorlar. Kuşlar hava soğuk. İster istemez sıkıntıya giriyor. O sıkıntıyı yaşamamak için ne yapacağız abi? En azından önlerine az bir şey yem bırakacağız. İşe de gitsen abi, işe gitmeden barakada besleyen abiler yapabilir. Dolapta besleyenler de kendilerine ufak yemlik alabilir. Ya da imkanı olmayanlar plastikten vesaireden bir yemlik yapıp dolabın kenarına çakıp, maksat hayvan dışkıyla <clears throat> yemin içine pislemesin diye havada duracak şekilde dolabın kenarına çakabilir. Yemini koyar, ufak sulluğunu koyar. Hani akşama kadar idare edebilecek şekilde tıka basa da doyurursa akşam geldiğinde uçuracaksa icabında uçuramaz. Ama akşama kadar hayvanı aç bırakmamak gerekir bu dönemde. Önce yemlerini yerler, sularını içerler. Bu suyu da verdik mi Allah'ın izniyle zaten 2 günde herhangi bir paraziter oluşum varsa onu da sökmüş olur.
Hafiften ılıdı zaten. Yani sıcak bile değil, soğuk da değil, ılık ayarında yaptım. İsteyen dileyen biraz daha böyle sıcağa yakın yapabilir. Zaten onlar içene kadar şey olur. Ama gerek yok. Havalar ufak ufak ılımaya başladı. Önlem amaçlı, koruma amaçlı. Dediğim gibi 5 gün Formula 5 balgam ilacımızı kullanın abi kardeşler. Şimdi acılı şalgam katıp sularına 5 litreye bir su bardağı da katabilirsiniz. Litre başı bir çay bardağı da katabilirsiniz. Yarım çay bardağı da katabilirsiniz. O sizin kuşlarınızın içme potansiyeline bağlı. Ben bu ayarı yapıyorum. Yani şu renk olayını biraz daha açını da açık ispirto rengi de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Daha çabuk etki alıyor. 2 gün veriyorum bu şekilde. Yeterli oluyor Allah'ın izniyle. Tekrardan cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun.